Efendim herkese yeniden merhaba. T C G Anadolu'nun Türk Deniz Kuvvetleri'nde hizmete başlamasıyla birlikte şöyle bir Türk tersanelerine de bakmayı tercih ettim. Çünkü Türkiye son yıllarda e, belirli sektörlerde, belirli alanlarda küresel sistemde jeopolitik ve jeostratejik konumunu güçlendirecek önemli manevralar yapıyor. Bunlardan birini anlatmama gerek yok. Havacılıkta gerçekten e, Vecihi Hürkuş'un yarım bıraktığı işleri tamamlayan bir kimlik kazandık. Özellikle e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türkiye'nin genel olarak bir İHA SİHA süper gücü olarak değerlendirilmesi ve e, ordumuzun kullandığı bu ürünlerin dost ve müttefik birçok Azerbaycan başta olmak üzere birçok ülke tarafından da kullanılıyor olması ve bunların da bölgesel olarak da önemli ölçekte e, sonuç alması bizi gururlandırıyor. Konum tersaneler. Türkiye'nin şöyle bir öyküsü oldu son yıllarda. Özellikle Türk Hava Yolları'nın sivil havacılık olarak olağanüstü başarılı bir performans göstermesinde Türkler, evet ben bir yolcu uçağı üretemiyorum ama üretilen yolcu uçağını Amerikalılardan daha iyi yönetiyorum ve daha çok kar ediyorum görüntüsünü vermeyi başardı. Bu Japonların bir dönem Amerikan sinemasına karşı söyledikleri bir cümleyi hatırlatır bana. Derdi ki Japonlar, biz dünyanın en iyi kameralarını üretiyoruz. Gerçekten öyledir. Yani Japonlar dünyanın en iyi kameralarını üretirler. Fakat dünyanın en iyi filmlerini Amerikalılar yapıyor. O kameraları kullanarak. Yani Japonlar kendi ürettikleri kameralardan Amerikalılar kadar güzel ve kaliteli film üretemiyorlardı. Bizim için de durum aynı oldu havacılık sektöründe. Biz Amerika'dan ve Avrupa'dan Airbus, Boeing aldık. Fakat Avrupalılardan da Amerikalılardan da daha iyi yönettik o uçakları ve sonuç itibariyle İstanbul'da dev gibi bir havalimanımız oldu ve inanılmaz bir havacılık öyküsü yazdık. Ama gemicilikte durumumuz tam ters bir e, kombinasyon, bir bileşim içinde. Yunanlılar gemiciliği bizden daha iyi yapıyorlar mesela. E, gemileri çok ama işletmecilikleri de çok yüksek. Hem cruise hem turistik e, gemicilikte hem e, nakliyeci yani e, lojistikte hem de petrol tankerlerinde kendi mütevazi yapılarına oranla bize büyük bir mesafede kat eden bir kimlik taşıyorlar. Yani Yunanlılar gemi üretmiyor ama dünyada üretilmiş gemileri iyi yönetiyorlar. Peki biz orada ne yapıyoruz? Biz çok güzel gemi üretiyoruz. Yani tersanelerimiz çok güçlü. Her şeyi üretebilen, her şeyi yapabilen gemicilik sektöründe olağanüstü başarılara imza atan bir kimlik taşıyoruz. Keşke e, karayollarına ve hava yollarına verdiğimiz bu önemi e, son yirmi yılda aynı zamanda deniz yollarına verseydik. İstanbul, İzmir, Antalya, yani e, üç tarafı denizle kaplı olan bu ülkemiz e, deniz yoluyla da şehirlerini birbirine bağlamış e, ve dünya e, navlun taşımacılığında, lojistikte, armatörlükte en azından Yunanlılarla yarışabilir hale gelseydi. Yapamadık. Yapmıyoruz. Olmuyor. Oluyor. Ol, yani böyle bir durumumuz var. Konum o değil. Tersanelerimizin başarı öyküsünün Kuzey Kutbu dairesindeki jeostratejik dengeyi değiştirecek bir kimlik kazanmış olması benim için dikkat çekici. Özel bir araştırmada okuduğum kadarıyla Rusya'nın almış olduğu hatalı bir tersane kararı ve devamında girmiş olduğu Ukrayna Savaşı iki ülkeye yirmi birinci ve yirmi ikinci yüzyılın en önemli ekonomik coğrafyası olarak adlandırılan Kuzey Kutbu'nda büyük bir avantaj sağlamış durumda. Ruslar e, kuşkusuz Sibirya'nın sahibi ve kuşkusuz e, Kuzey Deniz Yolu'nun doğu kesimine hakim bir devlet. Fakat uzmanların e, öngörülerinden birinin dönemsel olarak yanlış çıkması ve devamında yaşanılan ekonomik zorluklar buz kıran gemilerini üretmelerinin önünü kesmiş durumda. Uzmanlar haklı olarak küresel iklim değişikliği ve küresel ısınma sonucunda Kuzey Kutup Dairesi'ndeki o kalın buzulların eriyeceğini ve bu buzulların içinden yeni ticaret yolları açılacağını ifade ettiler. Bu devam eden bir süreç. Ben daha önce de ifade ettim. İsveç ama özellikle Finlandiya'nın Norveç'le beraber NATO üyesi olması esasında NATO ittifakının Kuzey Kutup Dairesi'nde ve oradaki ham madde kaynaklarına, ticaret yollarına doğrudan hakim olması anlamına geliyor. Finlandiya'nın, Finlandiya'nın NATO üyeliğinin Ukrayna ile bir alakası yok. Ukrayna bir gerekçe gösterilerek Kuzey Kutup Dairesi'nde NATO'nun hakimiyetinin kurulması planlanıyor. Bununla ilgili Savaş Biçer benim yönettiğim M beş Savunma ve Strateji Dergisi'nde olağanüstü başarılı bir e, analiz yayınladı. Geçelim. Fakat şöyle de bir durum var. Küresel iklim değişikliği bütün coğrafyalarda öngörülen garantide bir etki yapmıyor. Mesela Kuzey Kutup Dairesi'nde bir dönem hızla eriyen buzulların son iki yıl içinde, üç yıl içinde geriye geldiğini, özellikle ham madde kaynakları açısından son derece önemli olan Doğu bölgesinde, Sibirya Doğu bölgesinde yeniden varlığını gösterdiğini ve bir ara buz kıranlara ihtiyaç duyulmadan yapılan gemi seferlerinin yeniden buz kıranlarla yapılmaya başlandığı belirtiliyor. Ama Rusya'nın elinde yeni bir buz kıran yok. Rusya bundan iki yıl önce dört metre kalınlığındaki buzları kırabilecek kapasitede dev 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 bir buz kıran yapmayı planladı. Nükleer güçle çalışan. Fakat o iş yarım kaldı ve üstelik de uzmanların teklifleri doğrultusunda bu kadar yüksek maliyetli bir projeye gir- girmenin gereksiz olduğunu düşündüler. Şimdi yapılan bütün araştırmalar Rusların bu alanda, buz kıran gemileri alanında bıraktığı boşluğu iki devletin doldurduğunu ifade ediyor. Biri Çin Halk Cumhuriyeti ki kendisi Rusya ile işbirliği içinde Kuzey Kutup Dairesi'ne müthiş yatırımları olan, bu nedenle de buz kıran gemileri üreten tersanelere sahip. İkincisi Rusların ya biz yapamıyoruz, şu teknolojiyi size transfer edelim iki bin on beş itibariyle. Siz bu işlerle artık uğraşın, biz fazla bir şey yapamıyoruz demesi nedeniyle müthiş bir teknoloji birikimi sağlamış olan Türk tersaneleri. Mesela iki bin on beşte Cemre Tersanesi buzkıran yapmış. Kuzey Yıldız Tersanesi son olarak iki tane buzkıranı Rusya'ya vermiş veya Sefine Tersanesi iki bin yirmi birde Rus şirketlerinin e, istemediği bir ihaleyi kazanmış. Şimdi bu Ukrayna Savaşı'ndaki paraların da savrulmasıyla beraber Rusya'nın Çin ve Türkiye'ye arkadaş ben doğu kesiminde sıkıştım, şu buz kıran gemilerini hızlandırın hatta büyütün e, taleplerinin doğmasına neden olmuş durumda. Uzmanlar Türkiye ve Çin gibi iki devletin e, tabii ki Rusya ile bu çalışmayı yapacağını, bunun karşılığında Türkiye'nin Çin'in izlediği rotadan e, devam edeceğini savunuyorlar. Türkler pragmatik insanlarız biz. E, ihaleyi alırız ve parayı da sağladıktan sonra malı veririz mesela. Ama Çinliler öyle yapmıyor. Çinliler diyor ki ben buz kıranları sana hediye edebilirim. Senin oradaki sorunlarını çözebilirim ama orada bana sen e, ham madde kaynaklarında ya ham madde kaynaklarında imtiyaz vereceksin. Ve Çin şu anda e, Kuzey Kutup Dairesi'ndeki o çok hassas e, coğrafi alanda beş tane limanın e, yapımını üstlenmiş durumda. Murmansk, Sabetta, Arkangelsk, Tiksi ve Uzden. Bu limanları o yapıyor ve Çin demir yolları da bu limanlar arasındaki demir yollarını yapıyor. Şimdi Türkiye'nin önünde çok önemli bir örnek var. Ve Türkiye'nin önünde elinde aynı zamanda en az Çin kadar başarılı bir teknik birikim ve üretim var. O yüzden e, buz kıran makinalarıyla tersanelerimizin oluşturduğu bu sinerji Türkiye'yi Sibirya'nın ve e, Kuzey Kutup Dairesi ticaret yollarının önünde e, o üzerine yürümesine neden olabilecek bir kabiliyet kazandırmış durumda. E, ve bu tabii yirmi birinci yüzyılın en büyük ticaret ortaklığı demek. Çok büyük bir olay. Ayrıca benim anladığım kadarıyla Kuzey Kutup Dairesi'nde Batılıların da yatırımlarının artmasıyla beraber buzkıran gemilerine sadece Rusların ve Çinlilerin ihtiyacı olmayacak. Ve Türkiye için bu olay büyük bir başarı öyküsü olarak ufukta işaretini vermiş durumda. Bilginiz olsun istedim. Hoşça kalın.